Herkese iyi akşamlar. Haftanın ilk işlem gününden merhaba tekrar. Özellikle bu hafta e, açıklanacak olan veriler önem kazanacak. Bunu e, hem Merkez Bankası tarafından e, para politikasıyla ilgili olarak gelecek olan bilgiler takip edilecek, hem de e, F E D ile ilgili olan varlık alımlarının öne çekilmesi ya da bununla ilgili gelişmeler özellikle takip ediliyor olacak. Bu nedenle de önemli bir hafta özellikle bu hafta. Şimdi e, bu haftayla ilgili olarak özellikle dolar tarafından başlamak istiyorum. Dolar T L kısmından, çünkü e, bugün işlemler, yani Forex piyasasıyla beraber işlemler girdiğinde sekiz yetmiş iki yetmiş seviyesine kadar e, çıkan bir işlem vardı. Sonrasında Türkiye'deki piyasalar, yani bankalar açıldıktan sonra da sekiz altmış üç doksan dokuz ile sekiz yetmiş iki arasında dalgalandı. Genelde gün içerisinde sekiz altmış altı sekiz altmış beş aralığında bir e, işlemi vardı dolar T L tarafında. Özellikle geçen haftayı sekiz altmış dört seviyesinde sonlandırdıktan sonra bu hafta başında da sekiz altmış altı seviyesinde seyretti. E, ve dolar endeksi de e, global piyasada doksan üçlü seviyelerde, özellikle Amerika on yıllık tahvil faizlerinin de yüzde bir nokta otuzun e, üzerindeydi. E, şu an itibariyle yüzde otuz beşin üzerindeydi özellikle, ama şu an itibariyle yüzde bir nokta otuz üzerinden seyrediyor, seyrediyor ve e, dolar e, ve on yıllık faizin e, yukarı yönlü seyrini sürdürmesi halinde de kurda da e, yukarı yönlü seyirlerin gerçekleşmesi, yani sekiz yetmiş sekiz yetmiş iki seviyelerin gerçekleşmesi normal olarak görülüyor. Ee, biraz önce söylediğim gibi bu hafta özellikle çarşamba günü F E D ve perşembe günü de Merkez Bankası'nın toplantısı var. F E D'in varlık alımlarının azaltılması konusunda da izleyeceği e, yol, politika, söylemler ve Merkez Bankası'nda da e, odak noktası özellikle çekirdek enflasyon ve e, bununla beraber de faizin, e, faizlerin indirilip indirilmeyeceği ve bu haberin kur üzerindeki etkisinin ne olacağı özellikle takip edilecek ve F E D'in de e, açıklamalarındaki güncellemeler de piyasanın odağında olacak ve bununla ilgili olarak özellikle dolar T L tarafından bakacak olursak hemen şöyle bir teknik analiz kısmına, dolar T L kısmında hatırlanacağı, hatırlanacağı üzere bizim buradaki seviyemiz yüzde yirmi üç nokta altı diyelim Fibonacci seviyesi, yani sekiz elli dört seviyesi önemli bir direnç bölgesi halindeydi. E, hatırlarsanız işlemler uzun zamandır bu seviye üzerinde dalgalanıyor. E, ve bu seviyenin kırılması halinde yukarı yönlü atakların gelmesinin muhtemel olacağını söylemiştim ve e, özellikle ha, son haftanın son günü on yedi Eylül'de de yukarı yönlü ataklar da sekiz altmış beş seksen sekizi en yüksek seviye olarak gördü ve sonrasında da sekiz elli dördün üzerinde tutunduğu sürece yukarı yönlü ataklarda sekiz altmış dörtlü ve sekiz yetmiş ikili seviyelerin karşımıza çıkacağını söylemiştim ki nitekim bugün açılışta sekiz yetmiş iki yetmiş seviyesini gördü. Şimdi buradan e, önümüzdeki haberlerle beraber değerlendirecek olursak, yani eğer faizleri sabit tutar ise, düşürmezse e, ya da faizleri düşürürse yine dolar e, lehine fiyatlamaların görüleceğini e, düşünüyorum. Ama faizi tabii arttırma gibi şu anda pek bir şey de söylemde e, olacağını düşünmüyorum. Çünkü genelde analistlerin çoğu faizi sabit tutmaktan yana olarak gösteriyor. Bazıları da e, yüz baz puan düşürebileceği e, yönünde. Zaten e, bu haberle beraber e, dolar dolar endeksi, yani Türk lirası dolar kısmında yukarı yönlü ivmenin başladığını hatırlarsanız söylemiştik. Şimdi sekiz yetmiş iki seviyesi ve bugün gün içerisinde e, Türkiye piyasasına göre e, sekiz altmış dört sekiz altmış beşli seviyelerden kapandı ama FOREX tarafında şu anda işlemler devam ediyor. Şimdi e, normal piyasada, yani haberler geldikten sonra özellikle sekiz altmış sekiz ve e, yukarıda sekiz yetmiş iki seviyeleri önemli. Bu sekiz yetmiş iki seviyesini yukarıya kırması halinde önemli direnç bölgesi sekiz seksen haline gelecek. Bu nedenle sekiz yetmiş iki şu anda takip edilecek olan seviye ve bu seviyeyi kırması halinde sekiz seksen gelir. sekiz seksenden sonrası da zaten yukarı yönlü ataklarda özellikle buradaki e, kırılımdan sonra yukarıda sekiz seksenden sonra dokuz seviyeleri e, önemli direnç bölgesi haline gelecek. Bu nedenle haberleri özellikle takip etmekte fayda var. Bu haberlerden bir tanesi biraz önce dediğim gibi Merkez Bankası'ndan gelecek olan haberler. Diğeri de F E D ile ilgili kısım. Şimdi F E D ile ilgili olan kısımda da dolar endeksine bakalım. Yani global piyasada dolarda, e, dolar endeksinde ne gibi bir hareket var? E, burada hatırlanacağı üzere dolar endeksinde de bizim buradaki seviye yüzde yetmiş sekiz nokta altı dediğimiz seviye, yani doksan iki altı yüz otuz beş seviyesi önemli destek ve direnç bölgesiydi. Fiyatlar buralarda dalgalanıyordu ve hatırlarsınız şurada bir yükselen kanal var. E, bu kanalın içerisinde hareket ediyor. O da şöyle, daha önceki e, çalışmada buradaki seviyeyi, yani on yedi Haziran'dan itibaren analiz yaparken yukarı yönlü ataklarda buradaki bir yükselen trend olduğunu ve sonrasında kırdığını söylemiştim. Bu kanal içerisinde, şuradaki kanal içerisinde hareket ettikten sonra tekrar bir yukarı yönlü e, ivme başladı. Bu da son üç gündür. Yani geçen hafta Perşembe, Cuma ve bugün Pazartesi olmak üzere işlemler yine yukarı yönde. Hatırlanacağı üzere doksan üçlü seviyelerin önemli olduğunu söylemiştim. doksan üçlü seviyeyi yukarı doğru kıracak olursa yine zirvesi, yani doksan üç kırk sekizli seviyelerin karşımıza çıkacağını e, dile getirmiştim. Tabii burada önemli olan kısım e, Amerika'da açıklanan verilerin, yani ekonominin toparlanıyor olması dolar endeksini güçlü kılan kısım. Ve e, bu haberlerde, geçen hafta gelen haberlerde özellikle e, işsizlik kısmı, perakan, perakende satışlarla ilgili olan kısım, bunların hepsi dolar endeksinin güçlenmesine destek verdi. Şimdi bu e, şu anki seviye e, özellikle doksan üçlü seviyelerden geçiyor. doksan üç otuz seviyesini yukarı kırdığı takdirde ivmesine devam edip doksan üç dört yüzü, doksan üç beş yüzü seviyeleri görmesi muhtemel. Tabii böyle bir durumda da yaşanacak olan senaryo yine dolar T L kısmında Türk lirasının değer kaybetmesine sebebiyet verecek. Şimdi e, özellikle e, dolarla ilgili olarak, yani dolar endeksinden sonra da burada takip etmek istediğim, yani takip ettiğimiz diğer bir senaryoda şöyle hemen gelelim. on yıllık vadeliler kısmı. on yıllık vadelilerde de görüleceği üzere e, en sonki çalışmamızda şu seviyelerde bırakmıştık. Yani bir otuz birli seviyelerdeydi. Özellikle şu anda en önemli kısımlardan bir tanesi, birincisi burada yirmi iki günlük ortalamanın elli günlük ortalamayı kesmiş olması yukarı doğru ve şu anda elli günlük ortalama bir yirmi dokuzdan e, işlemleri ise bir otuz seviyesinden geçiyor. E, yirmi iki günlük ortalamada bir otuz bir elli iki seviyesinde, yani bir miktar aşağısında hareket ediyor ama yatayda, yani şöyle bir trend çizecek olursak zaten en önemli seviye şu anda on yıllık vadelilerde bir otuz sekiz seviyesi. Bu seviyenin üzerine çıkılması halinde on yıllıklarda bir otuz sekizden sonra gelecek olan seviye yaklaşık olarak bir kırk beşli seviyeler karşımıza çıkacak. Bu nedenle on yıllık vadelilerin de önemi burada karşımıza çıkıyor. Sebebi ons tarafındaki işlemleri baskılıyor olması. Ons tarafına geçecek olursak, ons tarafında da Amerika'daki bu varlık alımlarıyla ilgili olarak yorumların tekrar gündeme gelmesi ve piyasada oluşan beklenti neticesinde de on yıllık hazine, yani on yıllık tahvillerde de getirilerin artmasıyla ons tarafında bir baskı görüldü ve bu baskıyla ilgili biraz önce de söylediğim gibi e, aşağı yönlü ataklar özellikle sert bir şekilde olmuştu geçen hafta Perşembe günü e, ve piyasalar yeni haftaya başladığında da Merkez Bankası üzerinde olacak demiştik. Çünkü Türkiye, A B D, Japonya ve İngiltere Merkez Bankaları hafta içerisinde para politikası kurulu toplantılarını gerçekleştirecek ve bu toplantılar sonrasında da alınacak kararlar küresel çapta volatiliteyi arttıracaktır. Şimdi bu toplantılar arasında ilk dikkati çekecek olan da Fed'in e, toplantısı olacak. Bir araya gelecek olan yetkililer çarşamba akşamı faiz oranı kararlarını açıklayacaklar. E, ve faiz oranı kararından çok e, varlık alım programı hakkında olası açıklamalar izlenecek. Yani herkesin gözü kulağı bir, bir nevi e, bu e, varlık alımlarının öne çekiliyor olması ya da varlık alımlarıyla ilgili olan sürecin ne e, aşamada oldu. E, şimdi Altının geçtiğimiz hafta performansına bakıldığında da hafta yaklaşık olarak yüzde iki şeklinde bir değer kaybıyla kapatmıştı. Ve, e, şimdi gelecek olan haberler, yani altın üzerinde etkili olacak olan haberler Fed'in varlık alımlarıyla ilgili olan kısımlar olacak. E, genel itibariyle varlık alımlarının azaltılması ve hatta varlık alım azaltılma planının öne çekilmesi özellikle ön planda tutuluyor şu anda analistler tarafından. Ve bu, bu durumdan dolayı da bugün itibariyle, e, zaten ons altında en düşük seviyeler, şöyle bakacak olursak gün içerisinde bin yedi yüz kırk iki seviyesini gördü. Yani aslında ki, e, bir Haziran'dan itibaren başlayan bir çöküş, Fibonacci seviyesinin en alt seviyesi olan yüzde sıfır dediğimiz kısım, e, şurası, yani bin yedi yüz elli bir seviyesini aşağıya kırdı. bin yedi yüz elli birin aşağısında şurada bir, e, ikili dip olan bölge var. Bu ikili dipin tam orta kısmı, e, nereden geçiyor? Hemen şöyle bir bakalım. bin yedi yüz kırk seviyesinden geçiyor. Eğer bin yedi yüz kırk seviyesini aşağıya doğru kıracak olursa bunun aşağısında özellikle geleceği nokta bin yedi yüz altmış dokuz seviyeleri karşımıza çıkacak orta vade şeklinde. Bu nedenle, e, gelecek olan Amerika ile ilgili olan haberler ve bu haberlerin ons tarafındaki yansıması önemli olacak. Teknik analiz açısından baktığımız zaman dediğim gibi buradaki bin yedi yüz kırk bir seviyesi önemli. Bu seviyeyi aşağıya kırarsa aşağıda da önemli olan kısım birinci ara destek olarak bin yedi yüz on beş bin yedi yüz on altı seviyesi ve onun da aşağısında bin altı yüz yetmiş dokuz seviyeleri önemli destek haline gelecek. Yani yukarı yönlü ataklarda özellikle benim beklediğim kısım bin yedi yüz yetmiş seviyesi. Bu seviyeyi yukarı doğru kıracak olursa bin yedi yüz yetmişi yukarıda bir sonraki seviye e, Fibonacci yüzde yirmi üç nokta altı seviyesi olan bin yedi yüz doksan seviyesi karşımıza çıkacak. Bu nedenle buradaki seviye önemli olan kısım ons tarafında ve ons tarafından sonrasında da bir de gram altın tarafına bakalım. Gram altında da, e, işlemlerin nasıl geçtiğini, e, hatırlanacağı üzere şöyle bir şey vardı. Bir konsolide bölge var demiştim size. Bu konsolide bölgenin en üst tarafı burada bin dört yüz doksanlı seviye, alt tarafı da aşağıdaki bölümde dört yüz seksen bir seviyelerinden geçiyor demiştim ve hatırlarsanız hala işlemler bu seviyeler üzerinde devam ediyor. dört yüz doksan birli seviyelerde şöyle yapalım. Bu seviyeler üzerinde devam ediyor. Bugün doların yukarıya çıkmasıyla beraber ons altın bir miktar geri geldi ama ons altında hemen şöyle küçülteyim. Ons altındaki geri gel-, gelme bin yedi yüz kırk ikiden sonra yukarı doğru çıktı. sıfır otuz sekiz sekiz seviyesinde ama gün içerisinde sekiz yetmiş iki yani yüzde bire yakın bir ivme ile beraber gram altın tarafında da yukarı yönlü bir atak, e, gerçekleşti. Gram altının bugün en yüksek değeri dört yüz doksan ikiye çıktı. En düşük değeri de dört yüz seksen dört seviyesindeydi. Şimdi burada önemli olan kısım, e, dört yüz doksan seviyesinin üzerinde tutunabiliyor olması. Bu seviyenin üzerinde tutunur ve kapanışlar devam edecek olursa özellikle Eğer ons altın tarafında, yani Amerika'daki varlık alımlarıyla ilgili olan süreç, biz varlık alımlarını e, ön plana çekmiyoruz. Yani biraz daha zamana ihtiyaç var ya da varlık alımlarının devamı gibi, örnek veriyorum, buna benzer haberler gelirse ons tarafında yukarı yönlü ataklar başlar. E, dolar tarafında da dolar endeksinde de bir, bir miktar geri gelme olur ama e, ağır basan taraf eğer yükselen taraf olacak olursa, yani ons tarafı daha sert bir yükseliş sergilerse o zaman gram altın tarafında da yukarı yönlü ataklarda özellikle dört yüz doksan iki seviyesi, yani dört yüz doksan birin üzerinde tutulması ara direnç bölgesi olarak dört yüz doksan iki ve onun da üzerinde dört yüz doksan altı seviyeleri karşımıza çıkacaktır. Ama geri gelme kısımları olursa geri çekilmelerde özellikle dört yüz seksen seviyesi, dört yüz seksen birli seviyeler önemli e, destek durumunda oluyor şu anda. Bu nedenle bu seviyelere de özellikle dikkat etmekte fayda var. Şimdi e, ons tarafına baktık. Ardından e, altın tarafına baktık. Yani ons tarafı, gram altın tarafı, dolar T L tarafına baktık. Şimdi sıra petrol kısmında. Çünkü petrolle de ilgili olarak şu anda örnek olarak yüzde iki seviyesinde bir geri çekilme var. Ve bugün itibariyle özellikle e, petrol tarafında şöyle bir ham petrol tarafına bakalım. Ham petrolden sonra Brent petrole bakarız. Geri çekilmeleri sert bir şekilde olduğunu görüyoruz. E, yaklaşık olarak geçen haftaki e, şeyde e, zamanda sert bir yükseliş vardı. Yaklaşık olarak dört günlük bir yükselişin ardından şu anda yine geri çekilme sert olarak gerçekleşmeye başladı. Şimdi son dönemde enerji fiyatlarında da yaşanan yükselişler ve kasırga sonrasında da arz tarafında yaşanan sorunlar üçüncü haftayı da buradaki haftayı da geride bırakmış oldu. Ve güçlü seyrin izlendiği emtiada haftanın son işlem gününde de küresel riskle ilgili olarak yaşanan azalma ile birlikte bir e, geri çekilme yaşandı burada. Ve petrol hafta ortasında gördüğü zirveden bir miktar geri çekilse de kazanımın büyük bir bölümünü korumaya devam ediyordu. Ta ki bugünkü işleme kadar. Çünkü burada hatırlanacağı üzere geçen haftaki e, işlem uzun mum gerçekten e, bir e, sert bir yükselişi e, beraberinde getirdi ama e, Cuma günü ve Perşembe günkü geri çekilme buradaki kazanımı hala sürdürmüş olsa da bugün itibariyle burada almış olduğunu, hatta şuradan itibaren dersek iki günlük kazancını geri vermiş oldu neredeyse. Ve e, özellikle petrolde e, hafif satıcılı başlayan işlemler geriye doğru, yani dolar endeksinde de güçlü bir yükselişle beraber dolar tarafında sert bir geri çekilmeye kendini bıraktı. Şimdi haftanın e, ilk işlem gününden sonra çarşamba günü gelecek olan, yani açıklanacak olan F E D toplantısından sonra çıkacak olan kararların küresel risk iştahı düzeyinde önemli olması bekleniyor. Ve e, Amerika tarafında da özellikle çarşamba günü saat beş buçuk civarında ham petrol stokları verisi e, açıklanacak ve burada da kasırganın etkileri ve gelecek olan haberlerde e, petrol tarafında bir e, haber, öncü haber niteliğini taşıyacak. Şimdi petrol tarafına baktığımız zaman petrol tarafında özellikle geri gelme biraz daha sert. Yani şu yükseliş kısmını geride bırakmış, e, yani kazanımlarını geri verdi desek doğrudur.
Geri gelmede petrol tarafında özellikle şu seviye, yani e, yaklaşık olarak yetmiş kırk bir seviye önemli de, de, destek bölgesindeydi. Bu seviyeyi aşağıya doğru kırar ve devamı olursa aşağıda geri geleceği bir diğer nokta yüzde elli seviyesi, yani altmış dokuz otuz dörtlü seviyeler önemli destek bölgesi haline gelecek. Bu seviyeyi eğer aşağıya doğru kıracak olursa zaten bunun altında gelmesi gereken muhtemel olan seviye altmış yedi elli beş seviyeleri. Ama bu seviyenin yukarı doğru kırılması durumunda, yani geri çekilme olursa en önemli direnç bölgesi yetmiş bir on dörtlü seviyeler, yani yetmiş bir on seviyeleri önemli direnç bölgesi halinde şu anda. Bu bölgeyi yukarı doğru kıracak olursa yukarıda yaklaşık seviye olarak yetmiş iki elli seviyesi önemli direnç bölgesi haline gelecek. Ama şu anda gelecek olan haberler, yani kasırga sonrasındaki petrol stoklarındaki azalma, arzla ilgili olan konular, bunların hepsi e, ham petrol tarafında önemli bir veri akışı olarak görünüyor. Bu yüzden çarşamba günkü haber önemli ve çarşamba gününden önceki işlemlerde, yani yarın da bir volatil e, bir, bir piyasa olabilir. Bu nedenle dikkat etmekte fayda var ama geri çekilme özellikle burada altmış dokuz otuz beşli seviyeler önemli bir destek konumuna gelecek. Yukarı yönlü ataklarda da özellikle buradaki seviye, yani yetmiş bir on yedi, yetmiş bir yirmi seviyeleri önemli direnç bölgesi. Bunun üzerinde tutunması halinde de e, yaklaşık olarak bir sonraki direnç bölgesi de karşımıza yetmiş iki elli beş seviyeleri olarak karşımıza çıkacak. Bu ham petrol tarafında. Brent petrol ile özellikle ham petrolle hemen hemen aynı bir senaryo var. E, bu biraz önceki grafikle şu anda e, Brent petrolü açtığımızda da aynı grafiği burada da görüyoruz. Yani biraz önce anlattığım bütün bilgilerin hepsi açıkçası Brent petrol için de geçerli ama e, rakamsal olarak bakacak olursak aynı şekilde Brent petrolde de geri geldiği nokta, yani yüz altmış bir nokta sekiz dediğimiz yetmiş iki altmış beşli seviyeler önemli destek konumunda. Yukarı yönlü ataklarda da özellikle yetmiş dört seksen yani yetmiş dört doksanlı seviyeler önemli direnç bölgesi halinde. Burayı kıracak olursa yukarı yönlü ivmede özellikle yetmiş altı otuzlu seviyeler karşımıza çıkar. Geri gelmelerde de geri çekilmelerde özellikle yetmiş iki altmış üçlü seviyeyi eğer kıracak olursa aşağıda bizi bekleyen yetmiş birli seviyeler e, bulunuyor olacak. Bu nedenle de buradaki iş, e, işlemler ve özellikle haberler çarşamba günü ve F E D ile ilgili olan e, açıklanacak olan veriler önem kazanmış durumda. E, Brent petrol ya da ham petrol tarafında her ikisinde de aynı veri şu anda korunuyor. Genel itibariyle piyasalar bu hafta F E D'i e, ve yurt içi piyasalarda da Merkez Bankası tarafından gelecek olan açıklamaları takip edecek. Bu açıklamalar neticesinde de yönümüz nereye gidecek onu göreceğiz. E, ve şu andan itibaren özellikle dolar T L kısmında e, önümüzde e, şahsi düşüncem çok da böyle parlak bir durum e, görünmüyor ama dokuz liralar gibi bir hedef sanki karşımıza çıkacak gibi duruyor. Gelecek olan haberleri takip etmekte fayda var. Umarım e, bol kazançlı günleriniz olur. E, bu akşamlık bu kadar. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.